Selamun aleyküm. Turşu sirkeden mi, limondan mı? Büyük kavgada kaybolmaya lüzum yok. Bir haftada hazır olacak turşu izlemeye hazır mısın? Lütfen seyret. iki kilo kadar salatalık bu. Önce yıkadım, sonra halkalar halinde kesiyorum. Ve bir kaba aktarıyorum. Bu kadar çıktı. Sivri biber bir kilo kadar var. Yine çok güzel yıkandı. üç dört parçaya ayrılıp salatalıkların arasına katıştırıldı. üç baş kadar da sarımsağım var. Sarımsaklar da küçücük olmasa da bir şekilde doğranıyor işte. Onları da katıyorum malzememin içerisine ve üç litrelik kavanozum var. Sen istersen birer litrelik kavanozları da bu şekilde bu ölçülerle doldurabilirsin. Kavanozumuz yıkandı, temizlendi ve malzeme içerisine istiflendi. Şimdi efendim sırada kaya tuzumuz var. Her bir litre için bir kaşık kaya tuzu, yani üç yemek kaşığı kaya tuzu, on beş parça kadar limon tuzu ve üç çay kaşığı şeker, müthiş lezzet verecek bir litresi için bir çay kaşığı demek. Ve kettle'da suyu kaynattım. Suyu asla soğutmadan içerisine aktarıyorum. üç çay bardağı da sirke bırakıyorum. İyicene suyla doldurdum. Kavanoz tepeleme dolu. Kapağını iyicene kapattım, vakumladım. Alt üst ettim. Bir hafta sonra açacağım ve yiyeceğim. Kütür kütür olacak. Takipte kal.